Sokak toz, ateş gökyüzü karanlık bir ton. Çocukların gözleri umut arar beton. Mekanda açlık, susuzluk diz boyu. Gazze'nin yankısı duyulur her soyu. Davul kırık, ritim bas çalsın sert. Yaşam bir sınavsa bu sahne dert. Kadınlar yas tutar, yasla dolu söz. Gözyaşları sel olur, akmaz bir çöz. Gazze çığlık dolu, gökler bile ağlar. Çocuklar oyun değil, savaşa bağlar. Kadınlar ağır yük taşır omzunda güç. Açlık, susuzluk, güneş bile kaçan düş. Ekmek kırıntısı yetmez doyurmaya bedeni. Çatışma sesleri kırar her sabah serini. Küçük ellerin resmi tutar, kalbim erir. Umudu diri tutmak tek çaredir bilir. Sokak lambası kırık, ışık bile küsmüş. Hayatta kalmak ateş altı bir yürüyüş. Sessizlik bazen çığlık, duyar mısın dost? Gerçeklik bu ya, değil bir masal post. Gazze çığlık dolu, gökler bile ağlar. Çocuklar oyun değil, savaşa bağlar. Kadınlar ağır yük taşır omzunda güç. Açlık, susuzluk, güneş bile kaçan düş. Gazze çığlık dolu, gökler bile ağlar. Çocuklar oyun değil, savaşa bağlar. Kadınlar ağır yük taşır omzunda güç. Açlık, susuzluk, güneş bile kaçan düş. Ekmek kırıntısı yetmez doyurmaya bedeni. Çatışma sesleri kırar her sabah serini. Küçük ellerin resmi tutar, kalbim erir. Umudu diri tutmak tek çaredir bilir. Ekmek kırıntısı yetmez doyurmaya bedeni. Çatışma sesleri kırar her sabah serini. Küçük ellerin resmi tutar, kalbim erir. Umudu diri tutmak tek çaredir bilir.